Günaydın dostlar. İkinci günün sabahında uyandık. Aa, pistleri de açmışlar. Yani teleferikler açılmış şu an. Ben de bir kahvaltı yapacağım. Günü boş geçirmeyelim. Sanırım sadece ben geç kaldım. Kayak otellerinde sabahın köründe insanlar kalkar. Kahvaltısını yapar. Daha sonrasında da o pistlerin tozunu attırırlar.
Günaydın.
Günaydın. Günaydın ustam. Tabak mı yapıyorsunuz bugün?
Efendim tabakta ne görüyorsanız onu veriyoruz. Şöyle bir tabağımız var, kahvaltı tabağımız.
Şey yapma o zaman, bana şey yap ya.
İstiyorsan omlet falan da yapabilirim. 5 dakika mı olsun, 3 dakika mı olsun?
Tam haşlanmış ver bana sen. Ondan sonra sucuk ver, yanına biraz melemen ver.
Melemen koyuyorum.
Az bir şey melemen koyun. Sucuk biraz. Bir de yanına domatesin varsa koyarsan sevinirim. Burada bugün açık büfe kahvaltı gibi aslında kahvaltı ama dün de aynı şekildeydi, bugün de aynı şekilde. Siz kendiniz servislerinizi alamıyorsunuz. Sadece ne istiyorsanız buradaki garson arkadaşlara söylüyorsunuz. Onlar size istediklerinizi temin ediyor. İsterseniz de kahvaltı tabağı hazırlamışlar. O kahvaltı tabağında da direkt kahvaltı tabağını alarak devam edebilirsiniz. Benim çok süt ürünleriyle alakam olmadığı için süt ürünlerinin olmadığı bir tabak hazırlattım kendime açıkçası. Bir de dün akşam o kadar yedik ki aslında aç da değilim. Sadece kayağa gideceğim için atıştırayım biraz diye geldim. Otelin balo salonunda kahvaltı veriliyor. Bayağı büyük bir alanı var. Bütün pandemi ile alakalı bütün tedbirler alınmış. Üstüne salon o kadar büyük ki. Yani ben şu an 3 tane önümde, 3 tane arkamda masa var. Ben hiçbirinde birisi yok. Öyle söyleyeyim.
And did you ever know somebody who slipped away and left the city? I'm just here to tell my story.
Günaydın. İkinci günde sabahleyin kalktık. Şu an piste çıkıyorum. Yine Polat Otel'in pistindeyim. Normalde Ejder pistine gitmeyi düşünüyorum ama öğleden sonra gideceğim oraya. Yani aklımda olan o. Bu arada gözlerimi açamıyorum ya.
Evet. Bugün normalde kar yağışlıydı Palandöken ama şu an çok güzel bir güneş var. Dün de bu pistleri bayağı bir düzlemişler. Ama şu an hiç kimse yok. Sadece ben miyim onu bilmiyorum. Kendimi de çok riske atmak istemiyorum. Çünkü sabahları dikkat edin arkadaşlar, buzlu olur. Gece don yaptığı için üzerinden böyle biraz güneş yedikten sonra kaymak daha keyifli oluyor. Dolayısıyla hani kaza riskini de azaltmış oluyorsunuz, öyle söyleyeyim. İkinci güne başlayalım bakalım. İkinci günde neler yapacağım.
And did you ever know somebody who slipped away and left the city? I'm just here to tell my story and let you know this shit ain't pretty. And take my word and make it your turn. If my tale's not just like your girl, before you know it, she might leave ya. No trace, no note, you'll never see ya.
Ne güzel bir dünya. Kayıyorsun, kayıyorsun, geliyorsun, yiyorsun, içiyorsun. Sonra bir daha kayıyorsun. Şimdi arkadaşlar sabah 10'dan beri kayıyorum. Yani çok acıkmadım aslında da. Ufak bir şeyler atıştıracağım. Daha sonrasında biraz drone çekimi yapacağım. Daha sonrasında yine pistlere inerim. Arkadaşlar ben öğle yemeğine geldim. Bakın buraları hep PVC ile kapatmışlar. Siz bir şey alamıyorsunuz ama size istediğiniz ürünleri servis ediyorlar. İçeceklerinizi alabileceğiniz bir yer. Ben burada tatlıların olduğu bölüm var. Ben bir karnımı doyurayım, daha yemedim. Tatlıya sonra geleceğim. Sadece bakıyorum. Evet, burası salataların olduğu bölüm. Zeytinyağlıların olduğu bölüm.
Bu arada camlar böyle kapalı, haberiniz olsun. Her taraf PVC. Siz bu şekilde az bir şey pilav. Sabah kahvaltımı yapmıştım. Fazla bir şey yemeyeyim diye azar azar yemeklerden alıp hepsinin tadına bakmak istiyorum. Bu arada ekmekler böyle geliyor poşetlerin içinde. Yani isteyen ekmeği böyle tüketiyor. Polat Otel Müdürümüz Nuh Bey ile beraber bir gezintiye çıktık. Bana buraları bir göstermek size. Açıkçası bilen birisiyle de gezmek çok keyifli oluyor. Bakın burada bungalovlar falan var. Konaklamak isterseniz. Ayrıca küçük küçük localar var. Çok güzel bir şekilde yapılmış. Hani hepinizin bildiği Ejder 3200 var ya. İşte o piste buradan çıkılıyor. Ama bunun haricinde başka bir şey söyleyeceğim. Polat Otel'in kendi otelinden direkt Ejder'i kullanmak isteyenlere teleferik yapmışlar. Bakın o teleferik böyle geliyor. Direkt Ejder'den bağlantısı var. Şunu söyleyeyim. Polat Otel'in kendi kayak pistine ski pasları zaten sizlere tam pansiyon konaklama alırsanız ücretsiz veriyor. Ama Ejder'i kullanacaksanız burada gelip bir bilet ücreti ödüyorsunuz. Artık tek çıkış mı alacaksınız, günlük mü alacaksınız? Onun kararını siz verin. Ona göre burayı da kullanabiliyorsunuz. Pistin girişinde böyle bir yer var bu arada. Burada yemeğinizi yiyebilirsiniz. Köfte ekmek ne kadar hocam?
20 lira efendim.
20 lira. Sucuk yapıyor musunuz?
Evet.
O ne kadar?
16 lira efendim.
16 lira. Çay?
2 lira.
2 lira. Teşekkür ederim. Asıl Palandöken şimdi burası.
Şu an sistem dolayı pistlerin çoğu gözüküyor.
Aa evet. Bu yukarıdaki yerde cami mi var? Bakın orası.
Küre kafe.
Ha, kafe. Yan taraf yine gondolun ilk durağı.
Buradaki her pistin bir ismi var ve bu pistin isimlerinin sebebi de 1970'li yıllarda bu telesiyejlerin ilk yani kurulduğu zaman direklerin konulduğu noktalar. Mesela 22 nolu pist deniliyor. Orada 22. direk varmış. Nolu direk orada.
Tamam. Bu arada aşağıdan aldığınız full ski pası bütün her tarafta kullanabiliyorsunuz. Doğru mudur? Tamam. Türkiye'deki çoğu kayak merkezinde gece kayağı yoktur biliyorsunuz. Yavaş yavaş aslında son 2 yıldır açmaya da başladılar. Şu an yukarıdaki pistleri kapattılar. Burada küçük bir pist var. Burası gece kayağı için açılmış durumda. Zaten aydınlatmadan da anlıyorsunuzdur. Ben de son saatine kadar bunu değerlendirmek istiyorum. Bu arada kar yağmaya başladı. Şöyle göstereyim hemen.
Ya cağ kebapla karın doyurulmaz. Cağ kebap bir yemek değil. Cağ kebap dünyadaki ateşin üstünden alıp yediğiniz tek besin. Biraz önce bu ateşin üstünde.
Evet.
Tamam yani böyle düşün işte. Bunun karın doyurmayla bir ilişkisi olamaz. Bunlar yemek. Ama bu bir yemek değil.
Biz bundan gider 4-5 tane yer karnımızı doyururuz. <laughs>
Değil mi?